Tütü maşallah benim gülüm, tütü maşallah. O nasıl kaşlar, o nasıl gözler, tütü maşallah.
Dolana, ay dolana, dolana, gün dolana, şirin canı vereyim, bana yari bulana, hay dolana.
Oyna hopla dilini topla kaynana. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor çat.
Nine, ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na, oh, Oh, na, na, na.
Remix.
Oh, na, na, na.
I'm hurting, baby. Mm. I'm something real. Mm. I need you, love it, love it, I need it. Mm. I'm not it, mm. I'm something real.
Hayır, ele değil.
Zıkkım kökü.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Denize ay vurmuş, gün doğmuş, çiçek açmış. Benim acım aşkımdan. İstemiyorum gelme.
Neredeydin şimdiye kadar sen ay parçası? Sensiz karanlık dünyamın diğer yarısı. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Kör olasın kaynana, kapıda.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa.
Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada.
I'm hurting, baby. Mm. I'm something real. Mm. I need you, love it, love it, I need it. Mm. I'm not told you. Mm. I'm something real.
Yuxum gəlir. Yuxum gəlir. Yuxum gəlir.
Anne, ben geldim. Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Nisa nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Kızım sen hasta mısın?
Gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Gideceğim. Ben kocaya gideceğim.
Ya sana nereden koca bulayım?
Ya ben kendim gideyim.
Yakalandı. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun annem? Kızım bebeklerine yemek mi yediriyormuş?
Aferin işte böyle oynadı mı? Alkış sana.
Aferin kızıma. Hani bebeğine de yedir.